Selam. Allah nasip ederse e, bu videonun konusu bir önceki videonun devamı olarak e, mistisizm, tasavvuf, e, farklı kültürlerde e, ki açılımları, farklı kültürlerde nasıl yaşandığı, nasıl ifade edildiği e, çok temel e, özellikleriyle, yani en temel haliyle. E, kaynakça kitap Tasavvuf Tarihi Profesör Doktor Cavit Sunar, Ee, Anadolu Aydınlanma Vakfı yayınlarından. Evet, ee, bu videoda e, Hermes tasavvufu ile e, başlıyoruz. Mısır'da daha başlangıçtan itibaren halk dininden ayrı aydın sınıfa mahsus tevhidçi bir ilahiyatın bulunduğu tarih göstermektedir. Yani bir halk dini, bir de aydın sınıfa ait bir din ayrımı Mısır'da olduğunu belirtiyor. Günümüzde de neredeyse durum farklı değil. Mısır'da batın ilminin yani tasavvufun ilk üstadı ve Mısır kahinlerinin büyük önderi de Tanrılar devrinde yaşayan Hermes Thoth veya Yunanlılar deyimiyle Hermes Trismegiste veya Merküre Trismegiste. Trismegiste üç defa büyük olan. İdris aleyhisselam olduğu da ileri sürülmüştür. Hermes'e ait kitaplar, binlerce kitaptan bahsediyor. Farklı farklı ifadeler var, onlara değinmiş. Ve Hermesçiliğin ana fikri nedir? Kısaca onu belirtmiş kitapta. Allah tanımlanamaz. Allah bütün kavramların üstünde ulvi realitedir. Bütün cismani sınırlarını, şimdi insana söylüyor, yani şöyle yapmanı tavsiye ediyoruz diyor. Bütün cismani sınırlarını aşarak kendini ölçüsüz büyüklük içine yay. Kendini durmadan yükselt. Ezel ol. O vakit sen Allah'ı bilirsin. İnsan ilahi mahiyette bir varlıktır. Kendini bilen Allah olmuş olur. Çünkü mutlak baba kendisinden insan yaratıldığı, insanın kendisinden insanın yaratıldığı ışık ve hayattır. İnsan asli varlığı bakımından ilahi olan akıldır. Kendi gerçek mahiyetini bilen bazı kimseler ilahidir. Lakin genellikle insanlar kendilerini ve Allah'ı bilmezler. Kötülüğün asıl sebebi de işte bu cehalet veya körlüktür.
Ve bundan sonra daha detaylı olarak anlatıma devam ediyor. Şimdi diğer bir konuya birbiriyle yakın irtibatlı denebilir. Misterler ve Orfik dini. Mısır'da olduğu gibi Yunan'da da biri halka ait politeist, bu sefer politeist yalnız, diğeri de aydın kişilere ve zahitlere ait sırrı merasimleri içeren yüksek tipten bir din vardı. Orfecilikte ana mesele bir takım özel törenlerle ruhu temizleyip geliştirmek ve Hades'te bekleyen tehlikelerden korumak için bedenden ilgisini kesmek. Ruhun gayesi bedenden kurtulmak. Orpheus, Orpheus müritlerine şöyle e, söylemiş. Orpheus'un müritlerine söylediği sözlerden e, bazı önemlilerini alıntı olarak yazmışım. Kendi içinin derinliklerine kıvrıl. Bedeni düşüncenin ateşiyle yak. Derin semada bir tek varlık Zeus hükmeder. Bir tanrı ve bir büyük efendidir. O bütün varlıklar içinde hareket eder. Ruhun gözleri ile bak. Bu da Orpheus'un müritlerine söylediği bazı sözlerden alıntılar. Kitapta bunun da detayı devam ediyor. Fisagor tasavvufu epey bir konu başlığı olarak genişçe anlatılmış. Sokrat tasavvufu ayrı bir konu başlığı olarak anlatılmış. Eflatun tasavvufu ayrı bir konu başlığı olarak anlatılmış. Aristo tasavvufu ayrı bir konu başlığı olarak anlatılmış. Bu videoda e, anlatılma niyet edilen e, konular e, temel e, başlıklar, temel farklılıklar olaraktan e, niyet edilen buydu. E, en iyisini Allah bilir. Sevgiler.